BanabiSor kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video ile yine karşınızdayım. Yani verdiğim bilgilerin size yardımcı olmasını istiyorum. Boşu boşuna video çekmek istemiyorum. Bir sürü gereksiz video olduğunu biliyorum YouTube'da. Anlamsız videoların da e, içinde olmak istemiyorum açıkçası. Bugün benim için çok önemli. Umarım sizin için de öyledir. Çok önemli olan bir konuya değinmek istiyorum ve size, size de yardımcı olmak istiyorum bu konuda. E, internetten bir şey indirirken internet kopuyor veya oyun oynarken, film izlerken internet kopuyor, yükleniyor diye bekliyoruz, bağlanıyor falan. Bunların hepsi internetten olmuyor arkadaşlar. Yani internet kopmasının sebebi aslında internet olmuyor genelde. Firmayı arıyorsunuz, firma diyor ki bizde saatlerdir internet var. Hani kopmamış, atıyorum beş saat kırk beş dakikadır bağlısınız. Sen diyorsun ki olur mu kardeşim, üç dakikada bir kopuyor bu internet. Halbuki internetin suçu yok aslında orada. Gerçekten de orada ne kadar bağlıysanız size o kadarını söylüyorlar. Bunu nereden bildiğimi soracak veya düşünecek olursanız şöyle söyleyeyim. Ben on beş sene internet kafecilik yaptım ve internet konusunda her türlü sıkıntıyı yaşadım. Ve hemen hemen hepsine de çözüm bulduk. Ki o şekilde on beş sene ayakta kalabildik. E, modemlerde arkadaşlar genelde internetten, internetin kopmasının sebebi bu soketlerden olabiliyor. R J kırk beş soketinden. Soketteki şu kablolar yerinden oynamış oluyor. Bir şey oluyor. Şuraya temas etmiyor. Modemin buraya temas etmiyor bu kablolar. Temas etmeyince de ne oluyor? İnternete giremiyorsunuz arkadaşlar. Bu e, size söylemek istediğim birinci seçenek ve size yüzde yüz yardım edeceğime de garanti ederim bu konuda. Bu video bittiği zaman size yüzde yüz yardım etmiş olacağım ve söylediğim bütün çözümlerin hepsi uygulanmış ve gerçek çözümlerdir. İkincisi arkadaşlar, adaptörünüz arızalanmış olabilir. Siz buraya adaptörün fişini taktığınız zaman evet burada modemin ışığı yanar. Hiçbir sorun görünmez. Fakat düşük amper yollar. Ee, ısınmaktan dolayı, öyle söyleyeyim, adaptör ısınmaktan dolayı genelde içindeki kondansatörler patlar ve verimli bir şekilde size elektrik gönderemez. Eğer ki anlıyorsanız adaptörlerin içindeki bu hmm, kondansatörleri değiştirmeyi, onu söküp adaptörü söküp değiştirip de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Ampermetreyle test edersiniz. Doğru akımı veriyorsa adaptör sıkıntı yok demektir. Üçüncüsü arkadaşlar, modemlerin içinde bulunan kondansatörler yanıyor genelde. Bu da sıcaktan oluyor genelde. Çok yüklendiğimiz için, örnek veriyorum, torrente bir oyun atıyoruz artık zaten mübarek oyunların bir tanesi yirmi gigabayttan aşağı oyun yok düzgün. E bu indiriyor da indiriyor, ne oluyor? Hava soğuk olsa bile modem ısınıyor. Ne yaparsanız yapın siz arkadaşlar, modem ısınır. Yani isterse soğuk kış olsun, isterse sıcak olsun, fark etmez. Modem ısınır. Modemde bir arıza varsa dediğim gibi kondansatörler patlaktır veya başka bir arızası vardır. Modemi değiştirmeniz gerekir. Fakat bunların hiçbiri yok. Yine de siz sorun yaşıyorsunuz. Modeminiz sağlam, adaptör sağlam, işte şu ethernet kablosu sağlam. Yine de sorun yaşıyorsunuz ama bir sorun var yani.
Şimdi söyleyeceğim yöntemle arkadaşlar, ben bugün evimde Call of Duty Warzone'u bile kablosuz oynuyorum. Kesinlikle kablo kullanmıyorum. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Koptu işte, göçtü, bilmem ne oldu, yavaşladı. İşte birisi telefondan bağlandı, aman bağlanma, internet çekmiyor diye bir sorun yaşamıyorum. Tabii ki benim internetim V D S L. Yani V D S L bile değil aslında, daha yüksek sanırım. otuz beş megabit download'ım var. altı megabit upload'ım var. Ama bu dediğim, bu söyleyeceğim yöntemi uygulamadığım zaman hep sıkıntı yaşıyorum. Yani bir sürü modem aldım. Şimdi modemlere de çok para vermek de istemiyorum. Çünkü hepsi aynı işlevi görüyor. Evet, çok kaliteli mo-, modemler var. Yani modem var bin lira ama buna neden ben bin lira veriyorum? Bunu düşündüm. Sanırım onun soğutucusu iyi. Bu şekilde yola çıkarak arkadaşlar bir çözüm buldum. Yıllardır kullanırım ve hiçbir sorun yaşamıyorum. İnternetimde, şu kablolarımda, modemimde sorun yoksa kesinlikle internetim jet gibi hızlı bir şekilde çalışıyor ve tamı tamına otuz beş megabit upload, download ve altı megabit upload'ımı net kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Evet, çözüm ne mi arkadaşlar? En önemli çözümü en sona sakladım. Çözümümüz fan. Biz bu modemi soğutmazsak bundan performans alamayız. Şöyle düşünün. Bilgisayarın üzerinde işlemci var. İşlemci, e, özür dilerim. Bir işlemcinin üzerinde işlemci fanı var. İşlemci fanının üzeri pislik dolduğu zaman eğer ki o işlemci soğumazsa size işlemci rahat bir şekilde performansını veremiyor. İşlemci fanını çok iyi soğutması lazım işlemciyi. Öbür türlü kesinlikle performans alamıyorsunuz. Sebebi işlemcinin ısınmasıdır. Modemde de aynı şey geçerli. Arkadaşlar elektroniğin tamamında aynı şey geçerli. Elektronik malzeme ısındığı zaman kafayı yer. iki iki daha dört. Kim ne derse desin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Modemimizin uygun olduğu tarafı, mesela burada mazgallar var ama bizim bu fanı koymamıza uygun değil. Tersini çevirdim. Evet, buradaki mazgallar gayet uygun bu fanı koymaya. Gördüğünüz gibi fanı koyuyorum üzerine. Buradaki mazgallardan zaten hava alacaktır. Altından da alır. Onu da söyleyeyim. Özellikle fanın arka tarafı üstüne gelecek ki bu döndüğü zaman havayı çeksin. Yani buradan hava girsin, buradan çıksın. Egzozlama görevi görecek. Giren hava soğutacak. Bu da sıcak havayı dışarı atacak. Arkadaşlar ben bu fanı on T L'ye aldım. Görüyorsunuz eski bir, e, telefon şarj kablomun başlığı bozulmuştu. Onu da atmamıştım hatta. Bu kabloyu da beş voltluk, beş voltluk yalnız bu a, şey. Onu da dikkatinizi çekerim fan. Yani beş daha yüksek voltluk, e, fanları bu adaptörle çalıştıramazsınız. Ben hem tasarruflu hem de kolay olsun, çok da elektrik yakmasın diye böyle bir olay yaptım kendime. Hakikaten de yani modemi yüzde yüz çok net, internetimi çok net bir şekilde kullanıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Online oyunlarımı kabloyla değil kablosuz oynuyorum. üç yüz megabit per saniyelik bir modemim var.
Onunla kablosuz bir şekilde ve çok dandik Türk Telekom'un dandik bir modemi. Onu indirmedim aslında, aslında aşağı öyle söyleyeyim. üç yüzlük ama şöyle bir anteni bile yok üzerinde. Antensiz bir modem yani. Kalitesiz bir modem. Ama arkadaşlar hiçbir sorun yaşamıyorum. Aynı zamanda internetim ne kadarsa o kadarını net kullanıyorum. Yani ondan öncesi ya telefon bağlanır sıkıntı, işte bir şey indirirken televizyondan YouTube açıyorum, ne bileyim film izlemek istiyorum, sıkıntı, internet donuyor, kasıyor, kafayı yiyorum böyle yani. Ama bu soğutma olayını uyguladıktan sonra arkadaşlar herhangi bir sıkıntınız kalmayacak kesinlikle. Garanti ediyorum bunu. Bakın yorumlarda bunu da belirtin yani. Sen bunu söyledin ama bu olmadı kardeşim deyin bana. Size garanti ediyorum, modemi soğuttuktan sonra hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Biz iki modemle kırk beş tane makineyi çok rahat bir şekilde bütün online oyunlara sıkıntısız bir şekilde oynattığımızı biliyorum. Sadece bu teknikle ve dandik modemlerle. Şu modemleri kullandık hatta bakın. Kafemde sıradan bakın T T Net'in antensiz üç yüzlük modemi kablosuz. Tabi orada kablolu kullanıyorduk. Görüyorsunuz bu hala çalışır bir modem. Sağlam bir modem. Fanı üzerine koyuyordum. yüzde yüz performans. Fanı kaldırıyorduk veya kapatıyorduk fanı. Aman Allah'ım, internet yerlerde sürünüyor. Yani bunu bir sürü modemle denedim. Kesinlikle kardeşim modemi soğutmazsak, bu fanı üzerine koyup soğutmazsak kesinlikle istediğimiz performansı alamayacağız arkadaşlar. İsterseniz cat altı değil cat yirmi bağlayın kabloyu. Şu kablo cat yirmi olsun yine olmaz. Zaten bunu hani arkadaşlar bir dışarıdan gelen kabloyu cat altı yapalım falan. Arkadaşlar elinizde gigabit internet yoksa cat altı kablo da bir işe yaramaz. Yanlış anlamayın. cat beş kablo üzerinden üç yüz elli megabit internet geçirebiliyor. Yani cat altı taktığınız zaman uçmayacak bilgisayar. Önemli olan modem. Bu kablo tek parçaysa kutudan gelene kadar, öyle söyleyeyim bakın. Dışarıdan gelen kablo olarak farz edin bunu, bilgisayara gelen değil de bu kablonun dışarıdan geldiğini farz edin. cat beş kabloyla bunu yaptırın. Ta kutudan eve gelene kadar herhangi bir ek olmasın. Ek olduğu zaman hep internetiniz kopar. Kalitesiz kablo olmasın. cat beşten aşağı kablo olmasın. Bak onu söylüyorum. cat beş ve cat beşin altı kablo olmasın. Mutlaka Ethernet kablosu olsun. Neden Ethernet kablosu? Fikirlerimi yine veriyorum. Artık bu özel sırrımı söyledim ama bunları da söylemek istiyorum. Yarın bir gün lazım olur. Arkadaşlar cat beş veya cat altı fark etmez. Bunların içinde turuncu beyaz, turuncu yeşil beyaz, mavi mavi beyaz, yeşil kahverengi. sekiz tane kablo var. Bize sadece iki tanesi lazım. İki tanesini kullandık. Atıyorum mavi beyaz ve maviyi kullandık. Taktık jack'ı kullandık. Sıkıntı yok. Biraz kullandık. Bir sorun çıktı ya. Güneşten yandı kablo, orası zarar gördü falan. Hemen kablodaki diğer kabloları kullanabiliriz. Turuncu beyaz turuncuyu kullanabiliriz. Yeşil beyaz yeşili kullanabiliriz. Yani kahverengi beyaz kahverengi kullanabiliriz. Fark etmez. İçinde altı, sekiz tane kablo olduğu için bize sadece iki tanesi lazım. Dışarıdan gelen, kutudan gelen kablo için. Dışarıdan gelen kablonun ikisini kullandığımız zaman diğerleri yedek olarak kullanabilirsiniz. Kapıların arasına sokmayın, sıkıştırmayın, bir yerde ezilmesin. Dediğim yöntemi uygulayın. Arkadaşlar bana dua edeceksiniz. İnterneti ne kadar hızlı ve güzel kullandığınızın farkına varacaksınız. Evinizdeki bütün cihazları kablosuz bağladığınız zaman bir sorun yaşamadığınızın farkına varacaksınız. Sizden tek isteğim kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.